Allah! Aman bir ecalim var. Oturdum tüpün başına, sürmeler çıktı taşıma.
Süpersin Adana. Süper. Süpersin Adana. Süpersin. Şimdi geliyor. Ayşe. Gel hadi şerefine. Çek oğlum.
Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Kara kedi gireceğime arama.
Son festivalimiz, son yüz boyamamız değil mi kızım? Ne yapıyoruz?
Biz varız. Yüzündeki silindi diye mızmızlandı.
Hangi renk istersin peki?
Yanağını da yapar mısın? Diğer yanağına yapmıştık ama ağladı.
Tahminin var mı? Kelebek oldu değil mi? Yan dön. Bakalım. Dön. Bugün kelebek kız olduk.
Arkadaşlar ben bir böyle Azize ile aynı olduk. Hep de kelebek yapıyoruz. E şimdi yüz boyama... Ay. Şimdi...
Boyama alacağız. Boyama kağıdı.
Şimdi boyama kağıdı alacağız.
Bak burada veriyorlar. Ne çıktı sana? Aa, dondurma.
Ama Azize ya. Sen buraya geç, ben buraya. Aslında aynı şeyleri yapalım mı? Aynı şeyleri aynı boyayalım mı? Al yanak. Benimki böyle oldu. Aslında da benim aynısını yapacak. Güzel oldu mu yorumlara yazın.
Hangisi daha güzel olmuş bakalım.
Hayır.
Göster Azize sen de resmini.
Daha bitmedi ki.
Hadi. Devam edelim.
Hadi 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 hadi. Bak. Ye yeşil şura. Bak burada. Arkadaşlar hangisi daha güzel? Hangisi daha güzel yorumlara yazın. Bu anneanneminki, bu benim, bu da Azize'nin. Öbürü, öbürü, öbürü çok iyi yapıyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.